Bir zamanlar, bir zamanlar masalların doğduğu büyülü bir köy vardı. Adı Sunshine Town'dı ve her köşesi rengarenk çiçeklerle doluydu. Bu masalımız da Sunshine Town'da geçiyor. Buradaki tüm çiçekler köyün mutluluğunu simgelerdi. Ancak bu mutluluğun sırrını anlayan tek kişi, köydeki en uslu çocuk Lily'di. Lily, incecik bir yapısı ve gülümseyen mavi gözleriyle her zaman olduğu gibi uslu bir çocuktu. Günlerini çiçeklerle oynayarak, etraftaki hayvanlara yem vererek ve köydeki büyük meyve ağacının altında kitap okuyarak geçirirdi. Ancak bir gün köyün başına hiç olmadık bir şey geldi. Gecenin bir vakti tüm çiçekler solmuş ve köy gri bir sisin içine gömülmüştü. Köy halkı ne yapacaklarını bilemez bir halde kimse solan çiçekleri canlandırmanın yolunu bilmiyordu. O sırada köyün yaşlı bilgesi Bayan Tuhaf, köy meydanında toplanan kalabalığa seslendi. "Çiçeklerin solmasının sebebi köydeki mutluluğun azalmasıdır. Mutluluğunuzun anahtarı uslu olmakta yatıyor. Ancak uslu olmanın kendi kendine yeterli olmanın yetmediğini de unutmayın. Sadece uslu olmak değil, aynı zamanda birbirinize yardım etmek ve paylaşmak da mutluluğu getirir." Köy halkı Bayan Tuhaf'ın sözlerine kulak verdi ve uslu olmanın tek başına yeterli olmadığını anladı. Ancak şimdi ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bu sırada Lily önlerine çıktı ve bir önerisi olduğunu söyledi. "Lütfen herkes benimle birlikte gelin. Büyük meyve ağacının altında hep birlikte toprağa ekmek atalım. Belki de toprakla buluşunca çiçekler yeniden filizlenir" dedi. Köy halkı Lily'nin önerisini kabul etti. Hep birlikte meydandan ayrılarak meyve ağacının altına gittiler. Orada toprağı kazıp çiçek tohumlarını ekmeye başladılar. O sırada Lily'nin fark etmediği bir şey vardı. Onun ellerindeki çiçek tohumları özel tohumlardı ve sadece köyün en uslu çocuğunun ellerinde filizlenebilirdi. Ertesi sabah köyün etrafını rengarenk çiçekler sarmıştı. Lily'nin ellerindeki özel tohumlar mucizevi bir şekilde filizlenmiş ve tüm köye hayat vermişti. Köyün mutluluğu ve rengi eski haline dönmüştü. Bu olaydan sonra Sunshine Town halkı bir kez daha mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmeye başladı. Ancak artık uslu olmanın sadece sessiz olmak ve kendi başına vakit geçirmek anlamına gelmediğini biliyorlardı. Gerçek mutluluğun birbirlerine destek olup paylaşmakta ve birlikte çalışmaktan geldiğini anlamışlardı. Lily ise köyün en uslu çocuğu unvanını koruyarak herkese mutluluğun sadece tek başına değil, birlikte olunca gerçekleştiğini gösterdi. Ve böylece Sunshine Town'da herkes birbirine daha da yakınlaşmış, köy daha da güzelleşmiş ve Lily'nin özel çiçekleri her zaman köyün mutluluğunu simgelemişti.